TV111'den herkese merhaba. Cam Kulübeden de bugünkü başlığımız yerlilik ve millilik. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yerlilik ve millilik derken biz neyi kastediyoruz? Bunu neyin karşısına koyuyoruz? Veya neyle bunun için dolduruyoruz? Bununla başlayalım. Ardından tartışmayı biraz daha çeşitlendirebiliriz.
Siyasi bir bölünme ekseni olarak yerlilik ve milliliği aslında etimolojik olarak karşıladığımızda bunun yerli olmayan, dolayısıyla yabancı, aslında yerel olmayan, lokal olmayan, global ya da küresel olarak da anlamamız mümkün. Karşıtlıkları nasıl kurduğumuza bağlı. Milli, elbette gayrimilli, kozmopolit ve küreseli ifade ediyor. Dolayısıyla yerlilik ve millilik bir siyasete bakış tarzını, siyasi bölünmeyi tanımlama isteğini ve bunun üzerinden bir pozisyon edinmeyi anlatıyor.
Yerlilik ve millilik bu anlamda o zaman birbirini tanımlayan iki kavramdan bahsediyoruz, değil mi?
Evet, bir kavram çifti birbirini bütünleyen ama aslında bu bütünleme zorunlu bir bütünleme ilişkisi değil. Çünkü yerli olan bazen milli olmayabilir, milli olan bazen yerli olmayabilir. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki ilişki her zaman bir tamamlayıcılık ve bütünleyicilik ilişkisi değil. Ama bu kavram çifti birbirinin lazımıymış gibi biri diğerini gerektiren iki kavram çifti olarak kullanılıyor.
Peki bu kavramların değerleri nereden geliyor? Yani neden yerlilik ve millilik bugün değerli bir kavram veya bir başka taraf için pejoratif bir anlam ifade eder hale gelmiş durumda?
Evet, yabancı olan, bizden olmayan, bizden olmayanın bize nüfuz etmesi, kendi çıkarlarını bizde temsil etmesi ya da bize dayatması, bizim siyasi ve ekonomik çıkarlarımız üzerinde söz sahibi olması ya da kendi siyasi ve ekonomik çıkarlarını bizim üzerimizden temsil etmesi genel olarak tabii ki antibatı uyandıran, hoşnutlukla karşılanmayan, milliyetçiliğin de beraberinde getirdiği bir ölçüde dinle de eklemlenen bir bakış açısının sonucunda ortaya çıkan bir bizden olan, bizim için olan, bizden olmayan, bize ait olmayan ve bizim için olmayan algısı üretiyor. Bu algı tabii ki bütün toplumlarda az ya da çok var ve farklı şekillerde tanımlanabiliyor. Amerikan olan, Amerikan olmayan, dolayısıyla Amerika için olan ya da Amerika dışı çıkarları temsil eden, Amerika'da da olsa Amerika'nın çıkarlarını temsil etmeyen, dolayısıyla Amerika bağlamında milli olmayan ama milli olmasa da bizden olan, bizim çıkarlarımızı düşünen, dolayısıyla yerli kabul edebileceğimiz gruplar, hareketler ya da siyasi yaklaşımlar söz konusu olabilir. Aynı şekilde Türkiye özelinde baktığımızda yerlilik ve milliliğin aslında bizim milliyetçi muhayyilemizde çok önemli bir konuma sahip olduğunu görüyoruz. Bir defa Dış düşman algılaması, yabancıların sürekli bizim çıkarlarımızı örseleyen, bize ihanet eden, bize çeşitli oyunlar hazırlayan, dolayısıyla bize hiç de dost olmayan, dolayısıyla bizim sürekli olarak beka kaygısı içerisinde yaşayan, varlığını devam ettirmek isteyen ama varlığını devam ettirmesi büyük çaba isteyen, her tarafı düşmanlarla çevrili, bu yüzden de gelişmesini ve büyümesini istemeyen güçler karşısında ayakta durması gereken, bu yüzden de siyasi ve ekonomik olarak buradan olan ve burası için çalışan, düşünen, yapan siyasi aktörlere, siyasi aktör kavrayışının toplumda da karşılığı olduğu açık.
Yani siyasi bir korumacılık güdüsüyle üretilmiş kavram çifti olduğunu söylüyoruz yerlilik ve milliliğin. Mesela Carl Schmitt politik olanın ne olduğu sorusuna cevap verirken tıpkı ahlaktaki iyi kötü veya estetikteki güzel çirkin ayrımları gibi politikada da dost ve düşman ayrımı olduğundan bahseder. Yani politika dost ve düşman ilişkisinin incelendiği alandır der. Ve şöyle ekler, düşmandan bahsederken biz ekonomik bir rakipten veya ahlaken şeytanlaşmış bir kötüden bahsetmek zorunda değiliz.
Evet.
Fakat siyasi anlamda düşman varlığıyla varlığımızı tehdit edendir diyerek bir kamusal düşman, halk düşmanı imgesi üretiyor ve bunun anladığım kadarıyla karşılığı yerli veya milli olmayan için düşündüğümüz zaman politik anlamda öteki, bizim politik çıkarlarımızın karşısındaki gibi bir algının üretimi.
Evet.
Peki bu üretime siyasetçiler neden ihtiyaç duyuyor? Çünkü biz yerli ve milli kavramlarının politika aktörleri tarafından üretildiğini görüyoruz.
Evet, aynen bir medeniyet mensubiyetinin beraberinde getirdiği pozisyon almayı ifade ediyor bu. Sonuçta Hegel tarihe Prusya perspektifinden bakıyor ve dolayısıyla da Prusya'yı devletin evrensel ruhun nihai tekamülü, zirvesi, somut tecessümü olarak değerlendiriyor ve bunu Prusya ile özdeşleştiriyor. Aynı şekilde Toynbee tarihe bakarken bir İngiliz olarak tarih okuması yapıyor. Keza Carl Schmitt de Nazi döneminde yaşayan bir Alman ama Nazi ideolojisini benimsemiş bir Alman olarak Almanların hayat alanı arayışı içerisinde olduğunu kabul ederek ve Almanlar için içkin bir dost ve düşman tanımlaması yaparak siyaseti de bu ikilik üzerinden tanımlayan bir bakış açısını ortaya koyuyor. Dolayısıyla yerlilik ve millilik evet her zaman Pozisyonel olarak içeriği tanımlanan, tarafları pozisyonel olarak oluşturulmuş hakim siyasi aktörün kendi çıkarları üzerinden tanımladığı bir siyasi bölünmeye tekabül ediyor aslında. Ancak bu biraz daha rafine bir şekilde ifade ediliyor. Elbette bu şekilde ifade edilmiyor. Sekter bir çıkarın ifadesi olarak değil, doğrudan bir toplumun kendisi üzerinden, bir toplumu homojenleştirerek, bütünleştirerek ona ait olan yerli ve milli olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla ona düşman, onun dışında konumlanmış, onun karşı pozisyon alması gereken, o gerekenler de yabancı ve kozmopolit olarak görülüyor.
Aslında tam da bunu soracaktım. Yani yerlilik ve millilik içi dolu bir ideolojik söylem olarak iç düşmanlar üretmenin birazcık ötesinde daha sofistike bir söylem olarak duruyor. Çünkü yerli ve milli dediğiniz zaman içerideki iç siyasi tartışmaları yok sayan ve bunları tekliğe indirgeyen bir söylem üretilmiş gibi olmuyor mu?
Aslında biraz apolitik bir kavram gibi duruyor. Dolayısıyla siyasetin bütününü temellük eden, kendi uhdesine alan, dolayısıyla siyaset üstü gibi görünen, bu anlamda tırnak içerisinde milli bir jargonun ifadesi gibi görünüyor. Çünkü siz çıkarlarınızı elbette yerli ve milli kavramlaştırması üzerinden ifade edebilirsiniz. Bu ekonomik olabilir, siyasi olabilir. Mesela ikinci meşrutiyet ilan edildikten hemen sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu zaten hakimiyeti altında tuttuğu Bosna Hersek'i resmi olarak ilhak ettiğini açıkladı. Buna tepki olarak çok güçlü bir ekonomik boykot hareketi gelişti ve Avusturya malları boykot edildi. Avusturya malları yerine yerli ve milli neyse, yani Osmanlı'nın kendi ürettiği, kendi ihtiyaçlarına göre ürettiği malların alınması önerildi ve bu çok güçlü bir sonuç verdi. Katılım son derece yüksekti. Dolayısıyla bir tepki biçimi olarak yerlilik ve millilik o zamandan itibaren kendisini ifade etmeye başladı. Nitekim Balkanların kaybından sonra hele hele Birinci Dünya Savaşı'na girilen süreçte de hemen her şey milli kavramı üzerinden ifade edilerek net bir çizgi oluşturuldu. Bize ait olan, bizi tanımlayan, bizim çıkarlarımızı temsil eden şey yerli ve milli olmak zorundadır. Dolayısıyla nasıl tanımlarsanız tanımlayın, yabancı olan, bizden olmayan ve dahası milli çıkarları değil, daha kozmopolit bir pozisyon ifade eden bakış açılarının hepsi ötekileştirildi. Nitekim bunun mesela Kemalizm'deki belki bir yansıması ki burada çelişki unsurlardan bahsetmek gerekir. Biz bize benzeriz.
Ne meşrulaştırılıyor burada? Aslında ortaya çıkan yeni bir yönetim biçimi, Cumhuriyet adını taşımakla birlikte, çok partili bir siyasi yapıyı içermekle birlikte biz kendimize ait olan bir siyasi model üretiyoruz. Bu modeli kimsenin sorgulamaya hakkı yok. Bu model ne sosyalist, ne kapitalist, ne liberal. Tam anlamıyla bize ait, bizim ihtiyaçlarımızdan doğan, bizim için oluşturulmuş tamamen yerli ve milli model. Dolayısıyla bu aslında siyaset dışı ya da siyaset alanını monopolize eden bir söylem olarak ortaya çıkıyor. Tam da böyle ve dolayısıyla politik bir sekter bir politik söylem siyasetin tamamına tahakküm ederek onu kendi kontrolü ve tek eli altına alarak yerli ve milli jargonu üzerinden ifade edebiliyor.
Ya burada kendine özgürlük iddiası şöyle bir şey getiriyor beraberinde. Başka benzerleriyle karşılaştırılıp eleştirilme imkanını ortadan kaldırmak adına biz bize benzeriz örneğinde olduğu gibi karşılaştırılamaz, bu yüzden de eleştirilemez bir model ortaya koymayı sağlıyor.
Evet. Mesela bir ülkede sosyalizm teorisi sonuç itibariyle biçimde milli, içerikte sosyalist mottosu adı altında her ülkenin kendine ait bir sosyalist bakış açısı oluşturabileceğini varsayıyordu. Dolayısıyla yerli bir sosyalizm oluştu. Ama bu yerli sosyalizm asla milli değildi. Milli formunda milli olsa bile içerikte milli olmayacağı için, evrensel olacağı için, o içerik değişmeyeceği için yerli ama evrensel diyebileceğimiz bir sosyalist model ortaya koydu. Dolayısıyla burada bunun içini sizin kullanışlı bir şekilde bu kullanışlı lafız kalıp üzerinden kendi yüklemek istediğiniz anlamı kendi oluşturmak istediğiniz pozisyon üzerinden ifade etmenize imkan verecek bir şeydi. Dolayısıyla mesela sizden olmayan, milli olmayan demekti. Milli olmayanı siz herhangi bir şekilde tanımlayabilirsiniz. Size yabancı olan, dolayısıyla gayrimilli kozmopolit olan nedir? O anda çıkarlarınızla çatışma içerisinde olan herhangi bir ulus devlet siyasi aktör olabilir, herhangi bir şirket olabilir, bir kültür biçimi olabilir. Mesela Turan kıyafeti milli bir kıyafet midir diye sorar Mustafa Kemal söyle ve demeçlerde. Altı kaval üstü şişhane der bu kıyafete ve bunun asla yerli ve milli bir kıyafet olamayacağını, Türk'ün kıyafeti olamayacağını söyler. Ama aynı bakış açısı şapkayı Türk'ün milli kıyafeti olarak sunar.
Bunu ne belirliyor peki?
İşte burada milli olanı batılı olanla özdeşleştirildiğini görüyoruz. Totolojik bir bakış açısı var. Batılılaşma aslında öze dönüş, milli öze dönüş olarak tanımlanıyor.
Ve ilginç bir şekilde yerli ve milli, bizden olan bir ideoloji ve bakış açısı olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla biz batılılaştığımızda aslında özümüze dönüyoruz. Aslında yerli ve milli, gayrimilli olmayan yerli bir milli modernleşme biçimi ortaya koymuş oluyoruz. O zaman burada aslında karşımıza çıkan şey son derece kullanışlı, siyaseten son derece kullanışlı, istediğiniz anlamı yükleyebileceğiniz içeriği boşaltılmış fonksiyonel bir siyasal kavram çifti. Dolayısıyla bunu kültürel ve ideolojik yaklaşımlardan bağımsız olarak, siyasal olarak aldığınızda karşınıza siyasi meşruiyet üretmek açısından son derece zengin, bu açıdan yönetebilirliğinizi artıran bir kavram çifti olarak karşınıza çıkıyor. Kemalizm bundan çok güçlü bir şekilde yararlandı. İttihat ve Terakki de bundan belli ölçüde yararlanmaya çalıştı. Milli olanı içeriğini kendisi oluşturmaya çalışarak. Ama dolayısıyla bu yerli ve milli olan içeriğini nasıl belirlediğiniz büyük önem taşıyor. Mesela yerlilik tanımlaması elbette çok geniş ölçekli olarak karşınıza çıkabilir ama otokton yerli topluluk olma da bunun bir parçasıydı ve mesela Türkler 1071'de diyelim ki Anadolu'ya geldiklerinde İslam Anadolu'ya Hazreti Ömer döneminde gelmişti ama Türklerin gelişi daha geç. Bir 1071'de ortaya çıkan bir gelişme diyelim. O Türkler geldiklerinde Ermeniler de Kürtler de oradaydılar. Dolayısıyla Türkler Anadolu'nun yerli bir halkı mıydı?
Değillerdi. Dışarıdan gelmişler.
İşte mesela Afet İnan Türklerin otokton Anadolu'nun yerli halkı olduğunu ispat etmek için Hititler ve Sümerleri Türkleştirdi.
Ya bu anlamda yerlilik bir kesimi dışlarken millilik yerlilik üzerinden dışlanamayan bir başka kesimin dışlanması işlevini mi görüyor?
Evet, mesela diyelim ki İstanbul Yahudileri artık yerli Yahudilerdi, Türkiye Yahudileriydi ama onlar tırnak içerisinde milli değillerdi.
Milli değiller.
Ama milli olması gereken bir kategori içerisindeydiler. Ya da Türkiye Rumları ve Ermenileri yerliydiler ama hiçbir zaman milli olamayacaklar kategorisi içerisindeydiler.
Peki milli olup da yerli olamayan bir şey var mı? Bizim için öyle bir tanım var mı?
Sonuç itibariyle şapka milli olarak kabul edilen ama yerli olmadığını bildiğimiz bir mesela kıyafettir.
Veya şöyle bir şey geldi benim aklıma. Hani Türkçülük içerisinde veya İslamcılık içerisinde bizim şu an tanımladığımız yurdun dışarısına göndermeler yapan ve ne bileyim evrensel iddiaları olan bir takım normlar var.
Evet.
İslam için bunu özellikle söylemek zorundayız. Çünkü İslam'ın bir evrensellik iddiası var.
Mesela İslam yerli midir?
İslam'ın işte onu soracaktım. Yani milli bir unsur olarak milli kimliğimizin bir parçası sayabilirsek eğer İslam'ı yine de onu yerli bir şey sayamayız, dışlayabiliriz.
Evet. İslam Anadolu'da doğmadı.
Evet.
Arabistan'da doğdu.
Ama Arabistan'ın dışında bütün dünyaya yayıldı. Ve birçok millet de İslam'la şereflenerek onu kendi hayatına taşıdı. Türkler de öyle, Kürtler de öyle, Araplar da öyle. Şimdi İslam yerli midir dersek buna hangi cevabı veririz? Kemalistler İslam'ın yerli olmadığını, milli de olmadığını, dolayısıyla yerli olması mümkün olmamakla birlikte millileştirilmesi gerektiğini düşündüler. Batıcı milliyetçi bakış açısını Bediüzzaman İslamiyet'i milliyet toprağına dikmek, yani milliyet üzerinden İslamiyet'i tanımlamak olarak ifade eder. Dolayısıyla millileştirilen bir din tamamıyla milli olmanın gerekleri üzerinden içeriği tanımlanmış, biçimi de buna göre oluşturulmuş bir din. Dolayısıyla beşeri bir dine dönüştürüldü ki Kemalist pratik bunu ortaya koyar. Malum Kemalettin Kamu'nun meşhur dörtlüklerinde bunu görebiliyoruz. Ne mucize ne füsun, ne örümcek ne yosun, Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter. Kabe yerli bir figür değil, bir ikon değil, milli de değil Kemalist pratiğe. Dolayısıyla Kemalist pratik aslında İslam'ı bütünüyle yabancı ve kozmopolit, milli, bize ait olmayan, milli olmayan bir unsur olarak gördü, bir bileşen olarak gördü ve onu yerli olmamakla birlikte millileştirmeye çalıştı. Yerli olan neydi Kemalizme göre? Mesela şamanizm muhtemelen milli olanın içerisine girecektir. İslam öncesi Türk inançları Kemalist açısından önemli bir anlatı biçimiydi. İslam'a karşı bir alternatif oluşturması açısından. Türkçülükte de, seküler Türkçülükte özellikle yine bu kendisine böyle bir karşılık buldu. Dolayısıyla burada doğan yerli ama dışarıdan olsa da milli yerli olmasa da milli olabilen unsurlarla da karşı karşıyayız ki Kemalizm açısından baktığımızda bu fikirler açısından da böyle, ekonomik ürünler açısından da böyle burada olmayan ama dışarıdan gelse de artık bize ait olan bir sürü unsurdan bahsetmeniz mümkün. Artık bu bize ait olmuş oluyor. Diyelim ki bu kıyafet biçimi, batılı kıyafet biçimi ya da işte saray müziği olarak adlandırabileceğimiz Türk sanat müziğinin enstrümanlarının yerliliği. Yerli değil ama o millileşebiliyor. Yerli olmaması millileşmesine engel değil. Kaldı ki milli olmaması da yerleştirilmesine duruma göre engel olmayabilir. Dolayısıyla bu ikisi arasında kategorik bir bütünlük ya da zıtlık ilişkisi kuramayız. Ama önemli olan burada bunun bir form olarak, siyasal bir form olarak, kültürel bir form olarak her dönemde içeriği farklı şekilde doldurulsa da son derece kullanışlı bir milliyetçi literatür, milliyetçi lügatçenin bize armağan ettiği ya da beraberinde getirdiği bir kavram çifti olarak karşımıza çıktıdır. Hem muhayyilemizi hem de tasavvurumuzu belirleyen, dolayısıyla nasıl pozisyonda aldığımızı, hayata bakışımızı biçimlendiren bir kavram çifti bu.
Yani yerlilik ve millilik bu anlamda İçeriğinin siyasi otorite tarafından düzenlenebildiği, içinin boşaltılıp doldurulabildiği, şekillendirilebildiği bir kavram çifti. Ama bunu şekillendiren tek siyasi otoritenin veya bunun şekillendirildiği tek döneminde Kemalizm dönemi olmadığını biliyoruz.
Olmadığını biliyoruz.
İlerleyen dönemlerde bu yerlilik ve millilik algısının Türkiye toplumunda nasıl şekillendiğine dair elimizde veriler var mı?
Evet. Mesela Anadolucu hareket İslam'ı yerli olması da milli bir bileşen olarak görür ve Türklerin tarihini Anadolu'yla başlatır. Dolayısıyla 1071 Malazgirt Türklerin tarihinin de başlangıcı olarak alınır. Dolayısıyla bu Müslüman Türklerin tarihidir. İslam'la başlayan bir tarihtir. İslam'ın Anadolu'daki hikayesi milli ve yerli olarak görülür. Dolayısıyla İslam bu anlamda biraz evrensel boyutlarından sıyrılarak Türk İslam'ına dönüştürülür. Türk İslam'ı yerli ve milli muhayyilenin bir uzantısı, bir tasavvurdur. Aynı şekilde Arap İslam'ı, aynı şekilde Kürt İslam'ı da bunun içerisinde elbette zikredilebilecek kavramlaştırmalar olarak karşımıza çıkar. Bize ait olan bir şeyin bize ait olabilmesi, bize ait hale gelebilmesi için bu şekilde millileşmesi gerekir. Kemalistler bunu İslam'ı yabancı bir unsur olarak Batı'yı, batılılaşmayı ya da batılılaşma tarzı modernleşmeyi bize ait olan yerli ve milli bir jargon üzerinden ifade etmeye çalışmışlardı. Aynı şekilde bu daha sonra İslamcı milliyetçilikte, Dokuz Işığa dayalı Türk milliyetçiliğinde de karşılık bulan bir şeydi. %100 yerli ve milli olmak bunların hedef olarak koyduğu, bir tür kızıl elma olarak koyduğu hem sosyal hem kültürel hem de siyasi açıdan ulaşılması gereken bir hedef olarak karşımıza çıktı. Ancak zaman içerisinde Türkiye toplumu çeşitlendikçe, etnik olarak farklılaştıkça, neyin yerli neyin milli olduğu konusunda farklı anlayışlar ortaya çıktıkça ve bu çoğulcu bir karakter kazandıkça toplumu yeniden güçlü bir liderlik etrafında toplama, kanalize etme ve bütünleştirmenin aracı olarak yeni bir siyasi söylem olarak karşımıza tekrar yerlilik ve millilik çıktı. Dolayısıyla siyaset üretebilmenin meşruiyeti de bu kavram çiftine dayandırılmış oldu.
Ya ben şöyle bir şey merak ediyorum. Çoğulculuk kazandığını söyledik ya yerlilik ve milliliğin. Yani daha öncesinde sınırları, tanımları birazcık daha belli olan işte İslam ve Anadolu'yla veya başka milli yaşam pratikleri ve Anadolu'yla özdeşleştirdiğimiz yerlilik ve millilik bugün aslında çok rahat bir şekilde genişletilebiliyor ve kendisini en başta atıf yaptığımız dış düşmanlıklar üzerinden yeniden tanımlar hale geliyor.
Evet.
Mesela devleti tehdit eden unsurlarla ilişki içerisinde olmak artık yerlilik ve milliliğin dışına çıkmanın göstergesi oluyor.
Bu siyasi konjonktüre göre biçimlenen bir şey. Mesela milli görüşteki damarı onlar ortak biz pazar üzerinden, ki bu o zamanki İşçi Partisi tarafından da ifade edilen bir kavramlaştırmadır. Bu sloganda görebiliyoruz. Avrupa Birliği'ni istemiyoruz. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu o zaman için AET'yi istemiyoruz. Niye? Çünkü bu milli değil. Onlar sadece kendi çıkarlarını düşünür. Biz böyle bir yapının parçası olamayız. Bizim ihtiyaç duyduğumuz şey milli olandır. Milli olanı nasıl tanımlayacağız sorusuna geldiğim zaman işte Batı Kulüp, Hristiyanlık Kulübü. Batı ve Hristiyanlık üzerinden tanımlanan bir gayrimilliliğin milli görüşte esas olduğunu görebiliyoruz. Ama o açıdan baktığımızda mesela etnik açıdan, milli açıdan baktığımızda Müslüman olan yerlidir. Müslüman olan millidir. Milli görüşün bunu dışlamadığını, Müslümanlık üzerinden bir yerlilik ve milliliği kabul ettiğini ve bunun içerisinde yer alan farklılaşmayı tolere ettiğini ifade edebiliyoruz. Ama İslam'ın dışında, Müslümanlığın dışında ya da Müslüman milliyetçiliğinin dışında yer alan Avrupa Ekonomik Topluluğu gibi farklı bir medeniyet geleneğinden gelen farklı siyasi ve ekonomik çıkarları temsil ettiğini düşündüğü bir oluşumu da kendisi dışında görüyor ve bunu olumsuzlamanın ya da reddetmenin aracı olarak milliliği kullanıyor. Dolayısıyla onlar bizden olmayan bir oluşumu temsil ediyor. Bu dolayısıyla neyin milli olduğu olmadığı, neyin yerli olup olmadığı büyük ölçüde içinde bulunulan konjonktürün gereklerine göre biçimleniyor ve onun tarafından tayin ediliyor.
Şimdi burada problem üreten noktanın ben şu olduğunu zannediyorum. Yani yerlilik ve millilik dışarıdaki konjonktürel duruma göre üretilen bir söylem olarak içeride bulunan ve yerli ve milli addedilmeyen unsurların baskılanması için kullanılan bir araç söylem haline getiriliyor.
İçeride de.
Böylesi bir sorun ürettiği malum.
Evet, tamamıyla bir siyasi enstrüman.
Fakat evet, bunun siyasi enstrüman olmaktan kurtarıldığı durumda mesela milli çıkar kavramı üzerinden bir uluslararası ilişkiler stratejisi geliştirmekte bir sakınca var mı? Veya yerlilik ve millilik daima böylesi bir pejoratif anlam taşımak zorunda mı?
Hayır, böyle bir şeyi da sürekli pejoratif bir anlam taşımak zorunda elbette değil. Ama buradaki risk şudur. Milli güvenlik ideolojisi tarafından domine edilen bir siyaset anlayışında tekilleştirilen, homojenleştirilen ve bütünüyle monist bir söylem üzerinden ifade edilen siyaset alanının farklılıklara bütünüyle kapandığını, milli olanı farklı algılamalara konu olmaktan çıkarak bir sadakat meselesi haline dönüştürüldüğünü ve bunun ihanetle, buna muhalefet etmenin ihanetle özdeşleştirildiği bir ortamda milli olanın aslında tekelci bir siyaset anlayışının son derece kullanışlı bir enstrümanı haline geldiğini görüyoruz. Elbette her devlet, ulus devletler çağında kendisi için milli çıkarlar olarak belirlediği bir siyaset üzerinden hareket eder.
Bu milli çıkarlar siyaset dışı değildir. Dolayısıyla siyasi aktörler her zaman için bu milli çıkarları eleştirebilir ve bu onları gayrimilli ya da gayri yerli yapmak zorunda değildir, öyle olmak zorunda değildirler. Amerika Vietnam'la savaşırken, haksız bir savaş içerisindeyken, yüz binlerce insanın haksız bir şekilde öldürülmesi sonucunu veren bu savaşa muhalefet edenler muhtemelen Amerikan çoğunluğu tarafından gayrimilli olarak görülmüşler ve öyle nitelenmişlerdir. Ki <clears throat> Muhammed Ali bunun açık bir örneğidir. Dünya ağır siklet boks şampiyonu unvanı elinden alınan, boks yapması engellenen, ancak vicdani reddin gerçekten inançlarından kaynaklandığına dair parametreleri karşıladığına kanaat getirildikten sonra ünvanı iade edilen ve bu hakkı tanınan bir kişi olarak bir örnek olay üzerinden baktığımız zaman aslında bunun riskli bir alanda durduğunu görüyoruz. Demokratik siyaset yerli ve milli söylem üzerinden domine edilebilmekte, temellük edilebilmekte. Siyaset aslında siyaset alanı ortadan kaldırılarak tek bir aktör tarafından millileştirilmektedir. Oysa siyaset tam da böyle bir şeydir. Milli olanın milli olan konusundaki farklı anlayışlara meşruiyet tanıyan, dolayısıyla çoklu meşruiyeti kabul eden, demokratik meşruiyeti esas alan bir yelpazeyi temsil eder. Ama siz meşruiyet kaynağını tekleştirir ve bunu da yerli ve milli olanla ilişkilendirirseniz, yerli ve milli olanda sadece sizin siyasi pozisyonunuzla özdeşleştirirseniz, o zaman sizin dışınızda kalanlar siyaset alanının dışında kalır, yerli ve milli olmaktan çıkar. Dolayısıyla biraz önce söylediğim şekilde Carl Schmitt'in ifade ettiği dost düşman ikiliğine dayanan bir siyaset tablosu karşımıza çıkar. O zaman zaten demokratik siyasetten bahsedemeyiz. Çünkü muhalefet hiçbir şekilde kendisi için meşru bir siyaset alanı üretemeyecektir.
Teşekkür ederim hocam. Yani yerlilik ve milliliğin zaman zaman siyasi iktidar tarafından demokratik muhalefet imkanlarını kısıtlamak üzere kullanıldığında problem üreten bir kavram çifti olduğunu konuştuk. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.